Hayırlı olsun günleriniz.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin bey abi. Belgesel mi hazırlıyor?
Evet.
Görele belgeseli mi yoksa?
Evet, belgesel.
Tanıtım amaçlı mı?
Tabii. Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı günler hocam, hayırlı günler. Evet Fikret abi.
Kemal, ne var buralarda?
Buralarda halihazır kazık var.
Öyle mi?
<laughs> Orada
Ha.
Evet, diken kazıklarımız faaliyete geçmiştir.
Zam mı gelecek yine?
Selam söyle. Çek çek çek. Merhaba hocam, nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, sağ ol, sizi sormalı.
Gel bu, bunda bir şey yok. Memlekette fakirlik var. Allah razı olsun.
Cümle bizden.
Hocam hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı işler.
Allah işini rast gelsin.
Ha, aynen, hayırlı işler.
Çok sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Beni aradığın için, uğradığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sana bir çay kahve söyleyebilirim bak.
Nedir? Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
O kadar param var.
Tamam.
Yetkim de var. Ya ağzımda açık ama kusura bakma, ha, kapattım.
Estağfurullah. Tamam.
İsmail var, mezit geldi İsmail. İstavrit geldi, canlı istavrit. Canlı istavrit geldi de. Olta balığı.
Gerçekten mi?
Hocam olta balığı geldi, mezit var. Bak hocam bak bugün mezit on beş lira. on beş lira. Siklet yatma mezit. Gel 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 gel.
Balıklar taze bugün.
Nereden getirdi?
Eynes'ten mezgit getirdik, Civil'den istavrit getirdik.
Güzel.
Az dur sahne oynayayım burada ya.
Balık işi bizden soruldu Ali.
Sevgi, sen hiç rüya görmez misin?
Efendim?
Rüya görmez misin hiç sen?
Ciddi diyorum, ben rüya görmüyorum.
Hiç.
Görmüyorum.
Bu yaşa kadar hiç rüya görmedin mi?
Ya ara sıra görüyorum. Binde bir kere bir rüya görüyorum. O da doğru mu? Esam bilmiyorum.
Allah.
<laughs>
Fındık kaç lira?
yirmi dört T L diyoruz.
yirmi dört lira. Fındık yirmi dört.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Hayırlı işler. Ne sıra yemekleri pişirdiniz?
Bugün kelle paça var, işkembe var.
Yemekleri yazıyor.
Dolma var.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne varmış yemeklerde?
Yemeklerde kelle paça var.
Görelim bakalım.
Şu an bitti onlar. Şu an kuru fasulye pişiyor.
Güzel.
Dolma pişiyor.
Oo, dolma da var.
Taze fasulye pişiyor. Haşlama.
İyiyim, sağ ol. Kolay gelsin.
O çilekleri çek, çilekleri daha yok. on sene sonra bulamazsın.
Oh. Niye?
Kaldırım motoru. Buraya gidiyor.
Öyle mi?
Tabii.
Hayır, ben şimdi içtim.
Çok sağ ol, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa çarşıya gelmişsin.
Teşekkür ederim.
Çarşıya gelmişsin.
Ne yapalım hocam ya? Kısıtlama kalktı ya.
Evet.
Mecbur kaldık.
İyi. Hadi otur bakalım. Otur da.
Sen beni internete at.
Tamam. Otur da dinlen bakayım.
Tamam.
Gel gel.
Günaydın, günaydın.